O kız var ya, isim avcısı, isim.
Melek sus.
Kerem İnceoğlu'nun kardeşi olmak yetmiyor. O İnceoğlu soyadını istiyor.
Melek yeter.
Derdi para değil. Yani para da asıl isim. İnceoğlu olmak. Çok bekler daha o İnceoğlu olmayı.
Oldu bile, tamam mı? Oldu. Seval Hanım niye fenalaştı sanıyorsun? Burak Sezen'le evlenmiş.
Ne?
Uh, hold thirty hours. The mission deviated from the set parameters.
Hayırdır inşallah.
It wasn't part of the plan for our
Ne oldu, kim arıyor?
Kerem arıyor. Evlendiğimizden haberi mi oldu acaba?
Nereden öğrenecek ki? Babam mı söyledi acaba?
Alo Kerem.
Burak, tebrik ediyorum. Sezen'le evlenmişsiniz.
Nereden duydun?
Öğrenmiş mi yoksa?
İnşallah çok mutlu olursunuz.
Olacağız zaten. Yani kimsenin şüphesi olmasın. Sen nereden duydun?
Yalnız ben değil, herkes duydu. Hatta Seval Hanım kalp krizi geçirdi. Hastanede.
Ne diyorsun sen ya? Kalp krizi mi? Durum nasıl peki şimdi?
Yarın anjiyo yapacaklar.
Kerem, ciddi misin bak?
Hı hı.
Tamam. Geliyorum hemen.
Annene mi bir şey olmuş?
Ya evlendiğimizi öğrenince kalp krizi geçirmiş kadın.
İnanmıyorum ya.
Benim hemen hastaneye gitmem lazım. Bak istiyorsan gel. Ama uygun bir zaman değil diyorsan...
Yapmayacaktık. Çok yanlış yaptık. Evlenmekle çok büyük, çok büyük bir yanlış yaptık. Allah'ım nedir bu ya? Sen ne diye çıktın ki benim karşıma?
Ne diyorsun sen ya? Saçmalıyorsun.
Saçmalıyor muyum? Babam bana senin gibi bir kızım yok artık dedi Burak. Hayatta en çok sevdiğim insan beni reddetti. Şimdi de annen kalp krizi geçirmiş. Neden? Bu aşk yüzünden.
Sezen yeter.
Kimseye hayrı yok bu evliliğin.
Abuk sabuk konuşma. Biz sevdik birbirimizi kızım. Aşkımızı kabul edip etmemek onların problemi.
Nasıl onların problemi ya? Ne kadar rahat konuşuyorsun. Bizim yüzümüzden olanlara bir baksana.
Sezen, seninle tartışamayacağım. Yani benim şimdi hastaneye gitmem lazım.
Demek anjiyo yarın. Hı?
Hı. Doktor büyük bir sorun beklemiyor.
Ben de herhangi bir sorun çıkacağını sanmıyorum.
Ayağınıza sağlık Şehrazat. Yoruldunuz buraya kadar.
O nasıl söz Seval Hanım?
Çocukları bekletmeyin isterseniz.
Çocuklar yalnız değil ki Seval anne. Sen sıkıldın mı bizden? Doğru söyle. Hı?
Olur mu öyle şey?
Oo, alyansla takılmış, hakikaten evlenmişiz demek. Hani karın? Getirmeye utandın herhalde. Garson diye mi yoksa annen onun yüzünden aniden kalp krizi...
Melek yeter.
Niye? Gerçekler ağrına mı gidiyor?
Daha ileri gitme, çok fena olacak.
Ne olacak ya? Daha ne yapacaksın?
Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Şşş, sakin ol, sakin ol.
Sussana.
Tamam hadi. Hadi Burak.
Yalan mı ama Şehrazat abla? Gitti kızın tekiyle kimseye haber vermeden.
Yakışıyor mu sana?
Melek! Sus. Kızın teki dediğim benim kız kardeşim. Akıllı ol biraz, akıllı. Hasta odasının önünde ağzından çıkan şu sözlere bak ya. Terbiyesiz.
Of. Anne. Anne lütfen bir şey söyle.
Benim sana söyleyecek bir şeyim yok.
Seviyorum anne. Sezen'i seviyorum. Niye kabul etmek istemiyorsun?